Şaheste Mutfağa hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle bu gördüğünüz güzel baklavayı yapacağız. Bayramda yapabilirsiniz. Bayram da yaklaştı. Buyurun yapımına başlıyoruz. Malzemelerimiz oda sıcaklığında olacak. 2 adet yumurtamızı yoğurma kabına koyuyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt ve 1 çay bardağı yoğurdu da üzerine ekliyoruz. 1 çay bardağı da suyu en son katıyoruz. Ve 1 yemek kaşığı kadar sirkemiz vardı. Üzüm olur, elma olur fark etmez, katıyoruz ve karıştırıyoruz. Bir tahta kaşık yardımıyla azar azar un ekleyerek karıştırmaya başlıyoruz hepsini arkadaşlar. Ben bunu akşamdan yaptım. Akşamdan yapıp sabaha da hamurunu bekletebilirsiniz buzdolabında. Çok da güzel oluyor. Bekletmeniz çok daha iyi oluyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ben akşam yoğurdum hamurunu. Sabah açtım. Evet, gördüğünüz gibi kontrollü bir şekilde ununu boşaltıyoruz. Katı bir hamur olmayacak. Ele yapışan bir hamur da olmayacak. Orta yumuşaklıkta yumuşağa yakın bir hamur elde edeceğiz. Tahta kaşık kullanmamız yeterli oluyor ilk başta. Elimizi sokmamıza hemen gerek yok. Gördüğünüz gibi kıvama gelince hamurumuz artık kaşığı çıkartabiliriz. Sıyırıp alıyoruz ve elimizle yavaş yavaş un ekleyerek azar azar kontrollü bir şekilde un ekleyerek yoğurmaya devam ediyoruz. Unumuz baklavalık un olacak. Mutlaka buna dikkat edin. Baklavalık un daha iyi, daha güzel açılır baklava hamuru baklavalık unla. Gördüğünüz gibi güzel yoğurdum. Ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Kıvamlı. Bunu ben tezgaha veya masayı kullandım. Siz tezgahı da kullanabilirsiniz. Masama alıyorum. Biraz daha yoğurduktan sonra, evet, gördüğünüz gibi ben buraları atlamak istemedim. Hamurun kıvamını ve nasıl yoğurduğumu görmenizi istedim. O yüzden. Ama çoğu yerinde hızlandırdım. Sıkılmamanız için hızlandırdım. Evet, gördüğünüz gibi artık masaya alıp güzel masada da yoğuruyoruz. Özdeşleştiriyoruz hamurumuzu. Gördüğünüz gibi kıvamı hiç ele yapışmayan, yumuşağa yakın, orta yumuşaklıkta bir hamur. Çok yumuşak değil ama sert de değil. Ben bunu bir buzdolabı poşetine geçirdim ve 2 saat buzdolabında dinlenmeye bıraktım. 2 saat olur, 3 saat de olur. Ondan sonra çıkarttım. Güzel bir şekilde ilk önce 2'ye bölüyorum hamurumu. Sonra 4'e böldüm.
Eşit bir şekilde her yerini eşitleyerek hamurların parçalarını bölerek ve eşitleyerek toplamda 10 adet cevizden biraz daha büyükçe 10 adet parça elde ettim. Siz 9 adet de çıkartabilirsiniz, 10 adet de çıkartabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ve un değil nişasta. Nişasta kullanıyoruz baklava açarken. Nişastayı serperek küçük tabak büyüklüğünde ilk önce merdane ile büyüterek açtım. Gördüğünüz gibi merdane ile çevire çevire büyütüyoruz. Çok büyütmeye gerek yok arkadaşlar. Küçük bir tatlı tabağı şeklinde büyütürseniz de yeterli olacaktır. Nişasta serperek diğer parçaları da aynı şekilde açıyoruz. Bu baklava yaparken unumuzun kalitesi çok önemli. Mutlaka baklavalık özel unlardan almaya gayret edin. Rahat açmak için ve ince olması için baklavamızın ununa dikkat ediyoruz. Evet, hepsini açtık. Tabak büyüklüğünde, küçük tabak büyüklüğünde. Ve bir jelatin serilmiş tepsimizin üzerine ikişer ikişer, ben bunları üzerine 2 tane koydum. Tekrar jelatin örttüm. 2 tane koydum, tekrar jelatin kapattım. Bu şekilde sıralayarak, ikişerli bir şekilde sıralayarak hepsini tepsime dizdim. Yapışmaması için jelatin koyuyoruz ve bu şekilde hepsini güzelce dizdikten sonra jelatinle en üstünü kapatarak hava almayacak şekilde kapatıp güzel buzdolabına kaldırıyoruz. Ve ben bunu bir gece buzdolabında beklettim. Örtebilirsiniz başka bir örtüyle. Sabaha gördüğünüz gibi çıkardım ve nişasta serperek açmaya devam ettim. Ne kadar uzun bekletirseniz, bu da bir püf noktasıdır arkadaşlar, o kadar güzel açılacaktır hamurunuz. Büyütebildiğimiz kadar merdaneyle ilk önce büyütüyoruz. Tekrar nişasta serpiyoruz. Tekrar bu sefer oklava ile devam ediyoruz. Biraz daha büyüttükten, bir servis tabağı kadar olduktan sonra oklava ile devam edebiliriz. Oklavamız ne çok ince olacak ne çok kalın olacak. Gördüğünüz gibi orta kalınlık bir oklava yetiyor bu baklava yapımı için. Nişasta serpiyorum yapışmaması için, güzel açılabilmesi için nişasta serpmekten korkmayın arkadaşlar. Eğer fazla nişasta olduğunu görürseniz yufkanızın üzerinde onu silkeleyebilirsiniz. Atması kolay sonuçta. Ama iyi açmak için, rahat açmak için nişasta serpmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi ufak tefek yırtılmalar olabilir. Hiç korkmayın. Ama gayet güzel baklavalık un kullandıktan sonra gayet güzel açacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ve gördüğünüz gibi ben bir kitap koydum altına, ne kadar ince açtığımı göstermek için. Kitap okunuyor, görüyorsunuz.
Tepsiyi açtıktan sonra açabildiğiniz kadar açın. Ben 90 santim ile 1 metre arasında açtıktan sonra yufkamı üzerine tepsimi koydum. Alttaki tabakayı çıkardım. En altına serdim. Yanlarında ufak kesitler atarak parçaları parçalar halinde kestim. Ve bu parçaları da tepsimin üzerine serdim. Eşit bir şekilde dengeleyerek serdim. Ben bu baklava için ceviz kullandım. Siz isterseniz fındık kullanabilirsiniz. İsterseniz fıstık kullanabilirsiniz. Harcı size kalmış. Nasıl isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Ben 3 kat araya serdim arkadaşlar harcını. Görüyorsunuz. Tekrar göstermek istiyorum yufka açımını. Çok kolay açılıyor inanın. Sadece ortasına bastırmamaya gayret edin. Kenarlara hafif bastırmanız yeterli olacaktır. Açarken, yufkayı açarken kenar kısımlarına bastırmanız gerekecektir. Biraz sadece kenar kısmına ama ortasına değil. Zaten ortası kendiliğinden de açılıyor. Evet, inceliğini tekrar göstermek istiyorum elimi altına koyarak. Tül gibi oldu, görüyorsunuz. Her şey görünüyor altından. Ve ben bir tabaka ceviz serptim. Bunu göstermeyi unuttum. Kusura bakmayın. Ondan sonra serdiğim diğer yufkamı üzerine kesip ikiye kesip de serebilirsiniz. Bu şekilde de olabildiğini göstermek için bir yufkamı ikiye bölerek serdim. Ben 3 kat araya ceviz serptim arkadaşlar. Siz isterseniz her katına serpebilirsiniz. İsterseniz tam ortasına, sadece bir katına, tam orta kısmına ceviz serpebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Tekrardan yufka açımını göstermek istiyorum. Görüyorsunuz yufka bezeler ısındıkça daha kolay açılıyor. Bunu da göstermek istedim ayrıca. Yırtılmadan daha kolay açılıyor ısındıkça, oda sıcaklığında durdukça. Ve bıçakla kesimini de göstermek istedim. Bu şekilde de yapılabilir. Bu şekilde de kesip tepsi büyüklüğünde hazırlayabilirsiniz yufkayı. Bunu da göstermek istedim bu kesimi de ayrıca. Yine kenarlarını eşit bir şekilde kesiyoruz ve üzerine seriyoruz. Ben 400 gram kadar ceviz kullandım. Siz nasıl istiyorsanız miktar da size kalmış. 300 gram da olur, yarım kilo da olur. Ne kadar istiyorsanız kullanabilirsiniz harcını.
Tekrardan bir yufka açtım. Kesip üzerine cevizini serptikten sonra artık hemen hemen son katı artık yavaş yavaş kapatıyoruz. Evet, artık son kattayız. Baklavamızı tamamlamak üzereyiz. Evet, kenar kısımlarını seriyorum. Gördüğünüz gibi en üstüne düzgün yufka sermemiz gerekiyor arkadaşlar. En üstüne düzgün bir yufka, bir adet yufkamız, alttaki tepsi büyüklüğündeki yufkayı da en üstüne seriyoruz. En üstünün çünkü düzgün görünmesi gerekiyor. En üstüne sererek baklavamızı artık yavaş yavaş bitiriyoruz. Kesimini göstermek istiyorum. Yıldız baklava şeklinde keseceğim. İlk önce ortadan ikiye bölüyoruz bıçakla. Sonra onu da ikiye kesiyoruz. Yani toplamda dörde bölmüş oluyoruz tepsiyi. Ve o dörtte bir parçaları da şimdi göreceksiniz ortadan ikiye kesiyorum. Kenarlarını içe doğru kıvırdım. Kesmeyen bir bıçakla düzleştirdim, düzelttim kenar kısımlarını. Daha güzel görünmesi için baklavamızın şart değil. Ama düzeltirseniz daha güzel görünecektir. Bu dörtte bir parçaları da ortadan ikiye bölüyorum gördüğünüz gibi eşit bir şekilde. O dörtte bir parçayı ortadan ikiye böldükten sonra her bir üçgen parçayı 5'e bölüyorum. Ondan sonra çevirdikten sonra verevlemesine, çarprazına diyeyim, tekrar bölüyorum. 5 parçaya tekrardan bölüyorum. Yani 4 kesik atıyorum. Eşit bir şekilde kesmeye gayret ediyoruz. Aslında çok kolay. Yani bu kesimi öğrendikten sonra çok kolay, hiç zor değil. Diğer parçayı, diğer üçgen parçayı da aynı şekilde eşit aralıklarla kesiyoruz.
Ve bu şekilde her bir parçayı bu şekilde kestikten sonra baklavamız yıldız şeklini alıyor. Ben yarısını kestikten sonra bir miktar eritilmiş tereyağını gezdirdim daha kolay kesebilmek için. İsterseniz yarısında da dökebilirsiniz. İsterseniz tamamen baklavayı kestikten sonra da dökebilirsiniz. Fark etmez. Yalnız tereyağımızın o süt kısmını, ayran kısmını ayırmamız gerekiyor. Onu göstermek istedim, unutmuştum en başta. Bunu ayırmamız gerekiyor. Baklavamızın üstünün yanık olmaması için. Ayırıyoruz. Erittikten sonra 250-300 gram kadar tereyağımız var. Bunu eritip üzerine gezdiriyoruz arkadaşlar. Evet, 300 gram tereyağımızı gezdirdik ve şimdi 175-180 derece fırında, alt üst ayar fırında pişirmeye gönderiyoruz. Ve şerbetimizi hazırlıyoruz. Şerbetimiz 6 bardak su, 6 bardak suya 5 bardak şeker ve bir çeyrek limonu sıkıp içine atıyoruz. Karıştırarak hafif eritiyoruz, altını açıyoruz tabii ki. Yavaş yavaş bu kaynayacak ve gördüğünüz gibi kaynadı. Kepçeden akan son damlalar ağırlaşmaya başlayınca, yani bir 15-20 dakika kaynatıyoruz orta ateşte. Son damlalar ağırlaşıyor, bakın gördüğünüz gibi. Ağırlaşınca şerbetimiz oldu demektir. Şerbetimizi kapatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi baklavamız da pişti. Baklavamız sıcak, şerbetimiz de sıcak olacak, unutmayın. Çıtır çıtır bir baklava için ikisinin de sıcak olması gerekiyor arkadaşlar. Hiç yumuşamıyor, merak etmeyin. Hiç yumuşamadan tam kıvamında oluyor. Gördüğünüz gibi sıcak döktüm. Nar gibi kızarmış baklavamız gördüğünüz gibi bu arada. Bayram da yaklaştı. Bayramda yapmanızı tavsiye ediyorum bu tatlıyı. Çok güzel oldu gerçekten, inanın nefis oldu. Şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.